Şimdi ekranlarınıza sıcak bir görüntü yansıyacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan'da olduğunu söylemiştik. Özbekistan'a gittiğinde belirttik. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada yaptığı ikili temasların da önemli olduğuna dikkat çekerek bir fotoğraf karesi ekranlarınıza geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le bir araya geldi. Liderler yarın Şangay İşbirliği Teşkilatı zirvesine katılacak. O anları şu anda ekranlarınıza getiriyoruz. Önemli görüşmeler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı görüşmelerin önemli olduğunu söylemiştik. Erdoğan, Şangay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak için Özbekistan'da hemen ayağının tozuyla ilk temaslarına başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le bir araya geldi. Şu anda da o bir araya gelişe dair fotoğraf karesi ekranlarınıza yansıyor. Özellikle son dönemde Ermenistan'ın ihlalleri, Azerbaycan konusunda yaşananlar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Ankara'nın bu ihlaller karşısında verdiği mesajlarda büyük önem taşıyordu. Muhtemeldir ki Ermenistan'ın ihlalleri ve Azerbaycan'daki son durum bu görüşmede masaya yatırılan sıcak başlıklar arasında. Zirvenin önemli olduğunu söyleyelim. Aliyev'le Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir araya geldi ve yarın da önemli görüşmeler var. Yine ikili temaslar büyük önem taşıyor Şangay İşbirliği Teşkilatı zirvesinde. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı ikili görüşmeler önemli. İlk görüşmenin fotoğraf karesi ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın da Putin'le bir araya gelecek. Putin'le yapacağı görüşmede de tabii tahıl sevkiyatı başta olmak üzere birçok kritik başlığın masaya yatırılacağını söyleyelim. Soçi'de 1,5 ay önce görüşmüştü Putin Erdoğan. Azerbaycan'la şu anda Aliyev'de yapılan görüşmeye dair fotoğraf kareleri, ilk kareler ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şangay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak için Özbekistan'da ve hemen gider gitmez ilk görüşme gerçekleşti. O ilk görüşmeye dair fotoğraf karesi de son durum olarak ekranlarınıza yansıyor.